Selam. Motivasyon konuşmalarının ikinci konusuna hoş geldin. Bugünkü konumuz değişim. Değişmek çok güzel. Ama bu güzelliğinin yanında biraz korkutucu. Çünkü insan kendine ihanet ediyormuş gibi hissediyor. Çünkü insan etrafındaki insanların olmasını istediği kişi oluyor belli bir süre ve o kabuktan çıkıp kendisi olmaya çalışırken gerçekten ihanet ediyor gibi hissediyor. Hem kendine hem de çevresindekilere. Ama sizin asıl istediğiniz şey en önemlisi, hiç merak etmeyin. Nasıl olmak istiyorsanız öyle olmalısınız. Değişmek zorundasınız. Her gün değişmek zorundasınız. on yıl önceki sizle şu andaki siz aynı değilsiniz. Bu yüzden değişimden korkmayın diyerek başlamak istiyorum. Ne tür değişiklikler bunlar? Değişim her şey olabilir. Saçın olabilir, makyajın olabilir, kıyafetin olabilir, karakterin olabilir, alışkanlıkların olabilir ve bunları yapmak kolay değil. Ya asıl önemli olan gerçekten değişmekten korkmamak. Çünkü gerçekten insan kendisinin değiştiğini fark ettiğinde bir telaşlanıyor, bir bana ne oluyor diyor ve tam tersi bir şekilde eski haline geri dönmeye çalışıyor. Bu şöyle düşünün. Sen büyüyorsun, her gün büyüyorsun, her yaş büyüyorsun, her yıl büyüyorsun. Sen büyüyorken tavırlarının aynı kalması aslında normal olmazdı. Hayatına giren insanlar değişiyor, senin konuştuğun, bir şeyler paylaştığın insanlar değişiyor ve sen eğer aynı kalırsan o zaman bu kötü olmaz mı aslında? Ben şu anda mesela üniversite birinci sınıftaki halimle, ki o zamanlar şey diyordum, çok değiştim ya, ne kadar değiştim artık her şeye, ben artık değişemem. Hani en fazla bu olur herhalde diyordum. Şu anda üniversiteden bu sene mezun oldum ve şu anda diyorum ki wow. <laughs> Hani ikisinin arasındaki farkı görüp böyle wow diyorum ve şu anda artık şey diyorum. Her sene daha da değişeceğim. Her gün daha da çok değişeceğim. Yarın yine değişeceğim ve artık kendi kendimi bazı şeylere bağlamayacağım. Şundan özellikle bahsetmek istiyorum. Bazıları mesela lise çağında veya ortaokul çağındayken çok fazla böyle sosyalleşememiş, özgüveni daha düşük olan insanlar bir yerden sonra artık bunun farkına varıyorlar. Bu çok güzel bir şey. Farkına varıyorlar ve kendilerini böyle değişmek istiyorlar. Artık utanmak istemiyorlar. Susmak yerine konuşmak istiyorlar. Geri kalmak yerine öne çıkmak istiyorlar. Bunlar çok güzel şeyler bu arada. Ama gel gelelim bu sefer de şu durum oluyor. Etraftakiler beni hep böyle tanıdı. Ben susardım, ben konuşmazdım, ben utanırdım, ben geri çekilirdim. Ben şimdi öne atılırsam nasıl atılacağım yani? Herkes ne der bu sefer? Kafası oluyor çoğu insanda. Bunun için gerçekten şunu çok öneriyorum. Eğer üniversiteye geçecekseniz farklı şehre gidin. Sizi hiç tanımayan insanların arasında yepyeni bir hayata başlayın. Bu sefer gerçekten yeniden doğmuş gibi olacaksınız. Çünkü istediğinizi yapabilirsiniz. Bu sefer çok özgüvenli, çok konuşan, çok bağıran, çağıran, istediğiniz gibi birisi olabilirsiniz. Çünkü zaten kimse sizi tanımıyor. Ama diyelim ki aynı şehirde kaldınız, aynı arkadaşların arasında devam ediyorsunuz, aynı çevredesiniz diyelim. O zaman da Size şunu diyecekler. Hiç eskisi gibi değilsin. Çünkü insanlar da seni o şekilde tanıdılar, o şekilde kabul ettiler. Senin değişimin onların da birazcık garibine gidebilir. Veya bazen senin daha özgüvenli olman onların hoşuna gitmeyebilir. Çünkü seni öyle tanımışlardı. Onlara yapman gereken tek şey, hani sana diyecekler ki sen hiç eskisi gibi değilsin, çok değiştin, eskisi gibi değilsin diyecekler. Evet, eskisi gibi değilim. Yarın da bugün gibi olmayacağım. Ben değişiyorum, değişeceğim de diyeceksiniz. Ve o zaman aa, herkes de kabul ediyor. Herkes her şeyi kabul ediyor. Gerçekten korkmayın. İnsanlar ne der, o bana ne der, bu uf değiştin sen. Değişin. Değişmek kötü bir şey değil zaten. Gerçekten değiştiğinizde hayatınızı daha güzel bir yere gerçekten taşıyacaksınız. Ben değişebiliyorum dediğinizde çok daha güzel bir yerde olacaksınız. Bu sene yogacı bir çocukla tanıştım. Çocuk e, böyle otostop yapıp şeyi geziyor, ülkeyi geziyor. Daha önce dünyayı da geziyormuş. Şu anda ülkeyi geziyor. İzmir'e geldiği bir sırada buluştuk. Ama ben böyle bakarken, videolarını, şeylerini izlerken dedim ki wow, bu çocuk o kadar özgüvenli, o kadar böyle çılgın. Çünkü otostop yani. Sadece otostopla şu pandemi döneminde geziyor. Böyle o falan diye çok böyle beklenti içerisinde gittim. Onunla konuşurken öyle de özgüvenli de bir çocuktu yani. Çok da iyi bir insandı. Konuşurken bana dedi ki ben lise çağında dedi hiç konuşamazdım. Otururdum, susardım. Daha sonra aynı size anlattığım gibi kendindeki eksikliği fark etmiş. Artık var olmaya çalışmış. Ama etraftaki insanlar onu bir tık böyle sindirmiş. Hani o da artık insanlarla uğraşmamak için çekinmiş ve demiş ki tamam ben böyleyim, ben susuyorum, işte yapmıyorum. Daha sonra üniversitede İstanbul'a gelmiş. İstanbul'a geldikten sonra aynı size anlattığım gibi yeniden doğmuş gibi açılmış. Öyle bir açılmış ki şu anda hiç tanımadığı insanların arabasına biniyor. Hiç tanımadığı insanların evinde yemek yiyor. Hiç tanımadığı insanlarla arkadaş oluyor. Çok değişik. Hani normal şartlarda diyor ki ben yan, yan sıramdaki arkadaşımla bile konuşamazken şu anda bak şu an seninle burada oturuyoruz mesela. Yarın başka bir yerde hiç tanımadığım insanlarla oluyorum. Yani bakın bir sorun varsa sorunu görüyorsun. Sorunu çözmek için elinden geleni yapıyorsun ve o sorun çözülüyor. Sakın merak etmeyin. Sen kendini rahat bıraktığında hayat sana en güzel haliyle gelecek. Mesela ben çok böyle sinirli bir yapım vardı. Gerçekten çok sinirli bir yapım vardı. Çok böyle kızardım, bağırırdım, çağırdım. Sürekli böyle bir yapım vardı. Ve böyle bir şey olduğunda birisi bize, arkadaşlarımlayım diyelim. Birisi bize ters bir şey söylediğinde arkadaşlarım hemen o Melis seni bu tanımıyor falan, hani aa bak belasını bulacak falan gibi tavırlara bürünüyorlardı. Ben de zaten çok sinirleniyordum ve hemen kavga etmeye başlıyordum. Bağırıyordum, çağırıyordum, hakkımızı asla yedirmiyordum falan. Daha sonra büyüdükçe, ilgi alanlarım değiştikçe, ben değiştikçe benim de sinir katsayım değişmeye başladı. Düşmeye başladı. Ama bir yerden sonra şu durum oldu.
Yine birisi bize bir şey söylüyor ve ben artık sinirlenmiyorum. Artık umurumda değil, istediğini söyleyebilir. Hiç kızmıyorum. Ama arkadaşlarım bana sürekli Melis hani, hani neden kavga etmiyorsun, niye kızmıyorsun de- dedikleri sürece ben böyle kavga etmeye, daha da böyle tartışmaya başladım. Onu fark ettim. Ben değişiyorum ama etrafımdakiler benim değişimimi kabul etmiyorlar. Bunu fark ettim. Etrafımdakiler benim değişimimi kabul etmediler. Onlar kabul etmedikleri için ben de kabul edemedim bir süre. Ama bunu fark ettiğim zaman, benim kendimin değiştiğimi fark ettiğim zaman artık her şey gerçekten değişti. Çünkü birisi bize bir şey söylediğinde, benim kızmam gerektiğinde, onların bana hadi Melis hani neden bir şey yapmıyorsun dediği zaman da kızmıyorum çünkü ya hani şu an sinirlenmedim diyebiliyorum. Eskiden diyemiyordum bunu. Hani evet benim bunu yapıyor olmam lazımdı. Ben niye bunu yapmıyorum diye kendimde bir şeyler arıyordum. Hani suçluluk hissediyordum. Ne oldu? Neden kızmadım gibi, anladınız mı? Ama bunları görüyor ve kabul ediyor olmak lazım. Değişim birazcık korkutucu. Herkes şunu seviyor. Eskisi, eski, eski sevgili, eski alıştığın kıyafetler, eskiden yani hala olan alıştığın saçın, makyajın, farklı bir şey denemeye insanlar çok korkuyor. Bunu görüyorum. Mesela bir ruj alıyorum. Ben mavi, ben de her şeyi denedim. <laughs> Ben de çok denerim bu arada. Her şeyi denerim. Ee, ben mavi rujlar sürüyordum. Mor rujlar. Keşke bunları denemeseymişim. Ama dene olsun, denedim. Bunları yapıyordum. Mesela ben bunu yaptığımda herkes ay ben asla yapamam deyip istiyordu da yapmak bazısı. Çünkü o sıra modaydı bu arada. Hani kendine dalga geçiyorum ama modaydı. Ee, istiyordu yapmak ama kendi kendine değişimi kabul ettiremediği için yapamıyorlardı. Ama ben şu anda bakın size şunu söyleyebiliyorum. Keşke denemeseymişim ama denedim. En azından kafamda acaba nasıl olurdu düşüncesi kalmadı. Bakın mesela ben saçlarıma yapmadığım şey kalmadı. Benim saçlarım en başta e, şu diplerimin renginde zaten. Eski videolarımda da görmüşsünüz zaten. Siyah saçlarım yani. Ve böyle belime kadar uzanan saçlarım vardı. Daha sonra o saçları neler yaptım anlatayım. Teker teker. Saçımı ilk önce şöyle çapraz kestirdim. Bu tarafa attığımda böyle uzun oluyordu. Şu taraf kısaydı ya. Bu tarafa attığımda da kısa oluyordu. <laughs> Daha sonra şurasını aldım. Bembeyaz yaptım. Bir ara burayı mavi yapmıştım. Bir ara pembe yaptım ama pembe bir günde falan aktı. Ama beyaz yaptığımda saçımı beş saat falan açtılar. Böyle çok uzun süre orası beyaz kalmıştı. Bir de şuradan bir teli böyle beyaz yapmıştım. O da o zamanlar çok güzel olmuştu aslında. Güzel, hatta şimdi tekrar bile yapabilirim. Daha sonra saçım yine uzadı. Belime kadar bu arada e, saçım yine. Bir anda bir gün karar verdim. Gittim saçımı şurada kestirdim. Ve bunları yaparken hani şey demiyorum. Aha müthiş olacağım, çok güzel olacağım değil.
Ne olacağını bilmiyorum ama değişimden korkmuyorum. Değişim güzel. Eğer kötü olursa toplarım saçımı. Bir denemek istedim. İleride gerçekten şunu demek istemedim. Keşke acaba saçımı işte küt kestirsem nasıl olurdu? Acaba şunu yapsam nasıl olurdu? Bunu demektense deneyip güzel yaptım ama güzel değildi. Bakın o rujlar mesela. Yaptım ama güzel değildi. Ama yaptım. Önemli olan bu bence. Hatta sonra saçım uzadı. Tekrar kestirdim. Kısa saçı çok sevdim bu arada. Tekrar kestirdim. Sonra yine uzadı. Şu anda işte en sonuna geldik. Hadi dedim saçımı boyatayım. Boyattım. Esmerim. Kuşkulandım tabii ki. Dedim acaba olacak mı olmayacak mı? Kötü olur muyum filan. Oldu. Şu anda bunu da çok beğeniyorum. Yani denedim. Eğer kötü olsaydı gidip üzerine siyaha boyatırdım. Ne olacak? Ne fark edecek? Değişimden korkmayın. Değişim güzel. Size değişimle ilgili alıştırmayı veriyorum. Değişim dediğim gibi çok kolay değil. Çünkü insan hep alıştığı yere gidiyor. Hep alıştığını istiyor. Alıştığına gitmek istiyor. Ama bunu değişebildiğini görmeniz için size şöyle bir alıştırma veriyorum. Çok saçma gelebilir yine ama. Telefonunuzda bir uygulamanın yerini değiştirin. O uygulamanın yerini değiştirdiğinizde fark edeceksiniz ki eliniz sürekli, hani mesela Spotify burada ya, şu tarafa alın. Eliniz sürekli buraya gidecek, buraya gidecek ama bir yerden sonra Spotify'ın burada olduğunu anlayacak beyniniz ve bu tarafa gidecek. Kendinize bunu alıştırın diye size böyle bir alıştırma veriyorum. Bir uygulamanın yerini değiştirin ve bakın görün bir yerden sonra sanki hep oradaymış gibi olacak. Kendinizi değiştirin, sanki hep öyleymişsiniz gibi olacak bir yerden sonra. Tamam, ilk başlarda birazcık zor olabilir ama emin olun ileride hiç eski halinizi hatırlamayacaksınız bile. Sanki hep o şekilde olmuşsunuz gibi olacak. Hiç merak etmeyin. Bana abone olursanız, yorum yaparsanız bunları deneyip çok sevinirim. Videoyu beğenirseniz falan hepsine çok sevinirim. Sizleri çok öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.